Merhaba sevgili dostlar. Dün kapıdan girer girmez bizimkiler Kim Milyoner İster yarışma programını izliyormuş. Oradan da Kuranı Kerim'den bir soru gelmiş. Hangisi Kuranı Kerim'de yer alır? Hazreti Havva, Habil, Kabil, Hazreti Mikail. Soruyu bana sordular. Ben de hemen tabii cevap verdim. Kuranı Kerim'de sadece Hazreti Mikail geçer dedim Bakara suresinde. Havva, Habil ve Kabil de geçer ama isim olarak geçmez. Maide suresinde Habil ve Kabil geçer. Ee, yine Bakara suresinde de Hazreti Havva geçer ama zevcik olarak geçer diye açıklama yaptım. Kişi bilememiş kalmış bunu. Siz de öğrenmiş olun. Ee, işte ailesi de onların böyle dini konularla ilgileniyormuş ama e, dini konularla ilgilenmek bunların hepsini veya buna benzer şeyleri bilmek anlamına da gelmiyor tabii ki. Çünkü e, Kuranı Kerim'in ahir, zahir, batın, batının, batını, derun ve kelimelerin kifayetsiz olduğu anlam var. O yüzden de kişileri aslında bu şekilde değerlendirmek de yani ne kadar doğru siz düşünün. O yüzden de o şekilde bakmayın olaylara. Çünkü dediğim gibi Kuranı Kerim derya deniz. Hani orada da Bakara suresinde de Cebrail ve Mikail'e iman etmeyen bana iman etmez demiştir. Ama peki Cebrail ne demek, Mikail ne demek? Bunların önemi büyük. Derinlerinde Allahu Teala o ayette ne demek istemiş? İşte böyle. Tabii ben de yıllardır kendi adıma kendimce yirmi yıla yakındır Kuranı Kerim tefsiri yapıyorum. Ama dediğim gibi bu tefsirler böyle sizin bildiğiniz gibi bu şekilde zahir anlamlarda değil dostlarım. Bu şekilde de değil. Onların çok büyük detayları var yani. Havva'nın detayı, Adem'in detayı. İnşallah gün gelince bunları da sizinle sevgiyle paylaşacağım. Şimdilik sevgilerimi iletiyorum. Huzurda kalın, mutlu kalın sevgilerimle.